Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sarp! Bugün birinci oluyor muyuz kardeşim?
Abi olacağız. Yani birincilik bizim işimiz de, yani pardon benim işim de seni bilmiyorum. Ah, anlayamadım.
Ya öyle aşağı düşersin Sarp. Bugün birinciyiz.
Sen egos demesen anlamıyorlardı bu yumurtadan. Bugün Sarp Atilla atarlı çıktı.
Aynen, atarlı Sarpotilla arkadaşlar.
Perde arkaları çıkıyor. Yoksa Takla King'li Sarp Atilla küs mü?
Dururudun.
Sabah programları gibi.
Aynen ya.
YouTuber'ları da şey yap dedim.
Adam oğlum.
Dedi ki yani böyle bir fikrimiz var ama siz çok daha iyilerine layıksınız falan dedi. Ben dedim Acun boş yapıyorsun.
Aynen Acun, bak şimdi bize böyle kırıyorsun güzelim, yapma böyle ya.
<laughs> Ya Acun bunları duysa. <laughs>
<laughs> Aynen. Ee, şöyle güzel bir olaya girelim ya.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Abi, ya abi ya.
<laughs> Ulan Tunç ya, hep Tunç'un yüzünden ha.
Abi ama komedi ya.
Aynen. Yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'un hoş geldin kardeşim. <laughs> Arkadaşlar Legendary.
Legendary. How's it going bros?
My name is Peter Pa- Lan neyse tamam <laughs> tamam ya.
Tabii.
Değil mi?
<laughs> Abi atlayışlara bak.
Oha.
<laughs>
Oo! Arkadaşlar.
Oha nasıl atladın oraya?
Abi. <laughs> Arkadaşlar adama var ya öküz gibi tag life çektim. Bunun için deli bir like istiyorum.
Abi gidiyoruz.
Harbiden. <laughs>
Aa işte bu be.
Topluyor geldi. En son adamı da ben aldım arkadaşlar. Bam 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 bam. Cemcim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bu ikinci girişimiz. İlk,
Evet, ben de ne oluyor <laughs> diyorum ya.
İlkinde kayıt taklaya geldi. Tunç'um hoş geldin. Tunç burası senin evin Tunç.
Ya of ya.
<laughs>
Of ya.
Trollük yapamayacaksın Tunç. Ama ben yapabilirim.
Yaparım lan, evimde de yaparım. Lan. Lan.
<laughs> Evet böyle daha güzel oldu.
Tamam bak, kapattım buraları. Asla düşmeyiz. Al.
<laughs> Ulan Tunç ya. Ya abi son anda be. Son anda şey yaptı. Abi öyle
Vay, boş bulduğun eve.
Bu arada
Sandık.
olmaz.
vurmayın. Bir daha vurursanız ölüyorum, haberiniz olsun.
<laughs> Bir daha vursak ölüyor musun?
Valla.
<laughs>
Yani.
Ulan şimdi nerede spawn olacağım kim bilir ya. Aa burada oldum.
Yo, yok oğlum burada olman lazım.
Tamam.
Aa evet. <laughs> Cem'cim hoş geldin. Hadi bakalım güzel bir tarla yapmaya çalışacağız. Bu arada ben de yardım edeyim abi. Şöyle yapalım.
Şimdi olayımız şu değil mi? Bu
Ya biz aslında daha önce tarla yapmıştık. Burada bak görüyor musun?
abi o <laughs> öyle tarla mı olur ya?
Ya ama yani işimizi görüyordu en azından.
Dört tane şey dikmişler oraya. O zaman
Selim abi.
Efendim? Oh! Lan! Ne yapıyorsun? Su... <laughs> Ne yapmak? Osman Lan! Ha? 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 Evimi yakıyorlar. Evimi yakıyorlar. Evimi yakıyorlar. Terbiyesiz.
üstüne vur vur. Üstüne vur.
Terbiyesiz. Lan, lan oğlum odunlar gidiyor.
Ulan adamın evi yanıyor lan. <laughs>
Evimi yakıyorlar. Evimi yakıyorlar arkadaşlar. Yardım et. Can bu terbiyesiz evimi yak. Oo yanıyor. Lan lan. <laughs> Durdur.
Abi yardım etmeye çalışıyorum da bu gitti ya.
Abi. Abi gitme. Allah cezanı vermesin Tunç. Tunç seni geberteceğim oğlum. Ne yapıyorsun Tunç?
Aa öldü.
Oha.
<laughs> Abi yangını söndürüyordum. <laughs> Önüme.
Abi.
Oha. <laughs> Oğlum kova yapın bari, bir su döksene Cem. Ya söner o söner Cem. Ben demir lan oğlum.
Söner Arıcı.
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin senin. Allah cezanı vermesin. Nasıl bir trolledin beni ya? Nasıl trolledin beni? Nasıl trolledin beni?
Abi benim
Evi kurtaracağım oğlum. Bu ne? Allah cezanı vermesin Tunç senin. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin Tunç. Allah cezanı vermesin Tunç.
o evi artık kurtaramayacaksın abi.
Yok yok yok, kurtardım kurtardım kurtardım. Ha. <laughs> O ne öyle? O ne öyle Tunç?
<laughs>
O, gittin onu da yaktın değil mi Tunç?
Hadi yatın beyler yatın ya.
Cem bu ne?
Lan ölüyorum lan.
Ha. Ne yapıyorsun Tunç? Lan oğlum git lan şuradan manyak herif. Başımda duruyor bir de ya elinde çakmak taşıyla. Sakın bak bir daha yakayım deme.
Ben de.
Oğlum her taraf orman görmüyor musun?
Ha beyaz ağaçlardan tamam. Siz mi diktiniz bunlar böyle miydi?
Lan oğlum böyleydi ya.
Öyle.
Nasıl dikeceğiz bu kadar ağacı manyak herif?
Ne bileyim Sarp bir ara dikiyordu ya böyle.
Ya bir sus ya.
Orman yok.
Sarp normal bir adam değil ki.
Aynen. Sar ağa- <laughs> Adam ağaç dikiyor seri yapıyor.
Yapar.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Sarp bu videomuzu izliyorsan sana çok pis renk çekiyoruz bak burada ha, ona göre. Ulan ağaç dikmeyle seri mi olur be?
Allah Allah.
Sakin ol.
Kesin dokuzuncu bölümde Cem gelir. Ondan sonra yirminci bölümde Madene Ray çekilir falan.
Sonra ray çeker.
Ama şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Her serinin tadı farklı.
Oğlum bak.
Lazım yanlış şey ya.
Oğlum bak.
Senin tam çocuk.
<laughs> Kamerayı var ya. Neyse dur.
Yüz bin de...
<laughs>
Top, toprağım.
Hakikaten bitti.
Toprağı.
Sus lan toprağım.
<laughs> Ulan Tunç.
Bir,
Top ne? Memleketlim yani hani.
bir dakika, ne oluyor lan?
Abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar.
Seni...
Lan gel buraya. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Tunç bu arada şu kel. <laughs> Oha aşağı düştüm. Ringten düştüm ya. Oha. <laughs> Tunç o ne? Tunç sakın düşme. Sakın düşme. Arkadaşlar çok komedi bir oyun ya.
Allah kahretsin.
Terbiyesiz. Oha Tunç ne yapıyorsun Tunç? Sakın. Lan oğlum düştüm ya. Tunç sendeyiz oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun Tunç? Arkadaşlar olaya bak.
Lan! Lan oğlum!
Tunç ne yapıyorsun?
Lan oğlum!
<laughs> Tunç. Tunç.
Lan!
Arkadaşlar kafaya çok güzel yemedi mi Tunç ama? <laughs>
Nedir bu çektiğimiz ya?
Tunç nasıl o tam çıkarken kafaya bir tane dirsek yedi.
<laughs> Hadi bu sefer yapıyoruz abi.
Ya çok komik ya. Şey...
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Oha. Aşağı atarsın ha. <laughs> Gel lan buraya.
Lan!
Oha. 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 Gördün mü SmackDown'u? Arkadaşlar hadi. Gel buraya, gel buraya. Oha. Oha biri gitti. Biri gitti Tunç. Şunu da atıyorum. Şu, şunu da atıyorum. Tunç çıkmamız lazım. Oha. Oha.
Lan hayır!
<laughs> Bu ne? Arkadaşlar çok komik ya. <laughs> Güzel kafa gömdü değil mi Tunç? O gitti. Of. <laughs> Adamlar patır kütür gittiler ya. Oha.
Nasıl abi?
Ya burası. Lan şuna bir tane.
Lan eğil, eğil. Abi.
<laughs> Arkadaşlar çok komedi bir oyun ya. Çabuk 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 yürü. <laughs> Adam aşağı düştü. <laughs> Arkadaşlar.
Yok.
Şimdi abi ünlü bir ayı mı yapsak ki?
Ünlü ayılardan kim var abi?
Ben, sen, bir şey var. <laughs> Sen bayağı bir ünlüsün abi. dört yüz bin. Ben de büyüyorum. Ünlü. <laughs> Şimdi kim var abi?
Ünlü ayılar.
<laughs> Ünlü Ayılar. Ünlü Ayılar bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar.
Teşekkür.
Şey, e, Ted Med vardı ya, öyle bir film vardı ya. Veya ben diyor sen gelme ulan.
Ya. <laughs> Evet.
Hayır.
<laughs> O çok iyi.
Sonra Kemal, rahmetli Kemal Sunal abimizin suratında enteresan bir ifade. Kazandık. Yok.
Yok abi. <laughs> Sakin ol.
Aha, suratsız ayı. Bas popo.
Kötü.
Bu sapık Japonlar oluyor ya böyle.
<laughs> Aynen.
Bu ne lan böyle? Tabanca mı bu?
Bu sefer Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Ne demek bu sefer?
Yani bir önceki bölüm Cem'le çekmiştik ve birinci olmuştuk Sarp. Senle yapamadığımız bir şey yani.
Ha ben de ben de diyorum ne, ne demek yapamadık? Kazandık ya bir ara. Abi niye böyle yani hemen bizi eziyorsun ya?
Hemen, hemen Cem'in tarafını tutuyorum değil mi Sarp?
Aynen, yalnız Cem'le siz abi çok kazanmaya başladınız. Ben ayar oldum.
Aynen. Sarp! Sarp neredesin? <laughs> Sarp öldün mü?
Arkadaşlar yorumlarda tarihin en noob ikilisi yazar mısınız? Hayır çünkü bir şey söyleyeceğim. Daha demin ilk el bitti dedik ki ikinci elde hep kazanıyoruz. İntikam sıcak yenen bir yemektir dedik ve gene öldük.
<laughs> Oğlum ben öldükten sonra bir saniye bile dayanamadım mı Sarp?
Abi adam geldi havadan bir vurdu bana, suya düştüm, sonra suda kesti beni.
<laughs> Arkadaşlar caps istemiyoruz. Montaj yapmayın.
Ama tarihin en noob ikilisi yazabilirsiniz. Çünkü bunu biz biliyoruz zaten de bir yazın iyice anlayalım ya.
Bir yazın şöyle bir kemiklerimiz böyle bir genişlesin. Oh.
Sen bu arada gene kitini seç abi. <laughs> Canım Dead by Daylight oynayasım var.
Oha bu ne ya?
Abi cümleye bak.
Canım canım Dead by Daylight oynayasım var.
Nice Türk Dil Kurumu.
Nice nice. Türk Dil Kurumu ban atacak sana bak söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
Kunduma geldi. Kaçma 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 kaçma. Kaçma gel buraya.
Abi öldü o, öldü.
Tamam tamam ölecek abi zaten.
Çok az canı var, çok az canı var.
Oha oha o öküz gibi vuruyor.
Bir dakika. Abi sen ciddi misin? Adam bir kalple suyun altına inip ikimizi de öldürdü mü? Kapa videoyu. Kapa yani, benim artık buna yorum yapacak me- mecal mi ne? O ne atsa kalmadı. Hala bizi lobiye atıyor. Ben oynamıyorum bir daha Hunger. Böyle işim olur. Şu an facecam'le bakıyorsun kameraya da abi gözünü seveyim, adam bir kalp falan vardı eminim. Herif gitti aşağı inip ikimizi üst üste nasıl öldürüyor ya? Deli mi, deli miyiz abi biz, ne yapıyoruz şu an?